Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri darbeci Halife Hafter'in kendisini devlet başkanı ilan etmesine tepkiler sürüyor. Avrupa Birliği'nden sonra destekçisi Rusya da Hafter'in devlet başkanlığını onaylamadığını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Libya'da Hafter'in devlet başkanlığı ilanına ilişkin Rusya bunu onaylamıyor. Libya'nın çözüm sürecindeki mevcut kriz tek taraflı kararların alınması için gerekçe değil dedi. A B Komisyon Sözcüsü Peter Stano da bugün yaptığı açıklamada birliğin Libya'daki gelişmeleri bir süredir yakından ve endişeyle takip ettiğini belirtti. Stano, tüm taraflara çatışmaya son verme ve siyasi sürece dönme çağrısı yaparak Hafter'in kendisini devlet başkanı ilan etmesine ilişkin zorla ve şiddet kullanarak bireysel çözümler iki bin on beş Libya Antlaşması'nı ihlal ediyor açıklamasında bulundu. Hafter dün akşam yaptığı konuşmada Birleşmiş Milletler himayesinde imzalanan Süheyrat Antlaşması'nın hükmünü yitirdiğini ve ülkenin başına geçtiğini, kendisine bağlı silahlı grup Libya Ulusal Ordusu'nun tüm ülkeyi kontrolü altına alacağını ileri sürmüştü. Hafter daha önce de yönetime el koyduğunu açıkladığı darbe girişimlerinde bulunmuştu. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Suudi Arabistan ve Fransa destekli Hafter ve silahlı güçleri geçtiğimiz yıl ilkbahardan bu yana Birleşmiş Milletler tarafından tanınan ve Türkiye ile Katar'ın desteklediği uzlaşma hükümeti güçlerinin başkenti Trablus'u işgal etmek için savaşıyor.